Neden baba?
Gülru.
Ay.
Ne oldu sana?
Ödüm patladı ama yok bir şey yok.
Ya ağlamışsın sen.
Ağladım. Ama geçti.
Nereye gidiyorsun? Ne bu hal? Ne yaptın kendine?
Ay. Ya hep ağladım diye oldu işte.
Gülru sen kendine bile benzemiyorsun şu an.
O kadar mı kötü görünüyorum?
Saçın, makyajın, kokun. Sen Gülfem kokuyorsun.
Gülfem artık böyle kokmuyor. Ya inanabiliyor musun? İnsanlar aynı parfümü kullanabiliyorlar. Yasal yani.
Senin kokun çok daha iyiydi.
Hani bir değişiklik olsun istedim. Her neyse.
Gülru her neyse. Neyse şu an nereye gidiyorsun?
İş yemeğimiz var Tibet Bey'le. Kutlama yapacağız.
Gülru ne kutlaması, sen iyi değilsin.
İyiyim Ömer. Ve ne yapacağım yani? Ne diyeceğim Tibet Bey'e, affedersiniz ama bana piyangodan yeni ablam olarak babamın katili çıktı mı diyeceğim. Ha?
Gülru şu an hiçbir yere gitmiyorsun. Hemen ara lütfen o yemeği iptal et. Gidelim sakin bir yere konuşalım. Şu anda kutlamaya gidecek durumda değilsin, görmüyor musun?
Ömer. Kutlayacağım. İyiyim ben. İnan bana kutlayacak o kadar çok şey var ki.
Gülru.
Aşkım. Yarın konuşuruz.